Çalışıyor belki, değil mi? Tamam, tamam. Ailesi var, annesi var, amcası var.
Ee, malum artık havalarımız ısınıyor. Isınmaya bağlı olarak da insanların balığa gitmeleri, e, piknik alanlarına gitmeleri bu, bu dönemlerde artacaktır. iki bin yirmi dört yılı itibariyle e, daha erken ısınmaya başladı. Daha erken ısınmaya başlayınca da insanlar kendilerini dışarıya atıyorlar. Hem zaten görüyoruz, e, akşamları da insanlar hep dışarıdalar. Malum olarak da hafta sonları da e, piknik alanlarına, mesire alanlarına vakit geçirmek için gidiyorlar. Ve bu durumda insanlar hem serinlemek amaçlı ya da balık tutmak amaçlı ya da ırmak ve dere kenarlarında yürüyüş yaparken suya düşme durumları malum. Ee, bunlar istinaden de biz de arama kurtarma faaliyetlerini gerçekleştirmiş oluyoruz. Ee, umarız temennimiz ki bu konuda insanların daha hassasiyetle davranmaları, bu konuyla ilgili daha tedbirli davranmaları. Ee, örnek olarak balıkçıların o kadar güzel oltalar alıyorlar, ee, ciddi paralarla malzemeler alıyorlar. Ama bir can yeleği ya da yüzdürücü almayı akıl edemiyorlar. Bu durum gibi durumlarda insanların üzerlerinde ekipmanların tam olması durumunda bu tür olaylarla karşılaşmak daha az olacaktır. İnsanların bilinçlenmesi, tedbirler almaları konusunda e, bilgilendirmek her zaman iyidir. Bizim bölgemizde ve diğer bölgelerde buralar kapalı su diye adlandırdığımız sulardır. Buralara e, girmek tehlikeli ve yasaktır. Yani her e, dere kenarlarında ya da e, göl kenarlarında bu tür levhalar mevcuttur. Ama biz insanlar olarak bu levhaları da yıkıyoruz ve bu kurallara uymadan suya giriyoruz. Daha çok bizim bölgemizde Kayseri'de e, Yamula Baraj Gölü, Sarımsaklı Baraj Gölü'nde e, yabancı uyruklu insanlar hem bölgeyi bilmedikleri için hem de kuralları gerçekten tanımadıkları için e, biraz da yüzelim, serinleyelim, balık tutalım maksadıyla daha kontrolsüz davranmaktalar. Geçen yıllara baktığımız zaman da boğulma oranlarına baktığımız zaman daha çok çıkarttığımız e, kazazedelerin hepsi de yabancı uyrukluydu. Bu konuda bunların daha tedbirli davranmaları gerekmektedir.